Yolumuza taş koyacaklar. İnşallah sonumuz hep hayır olur aslan. Gecenin içinde kaybolacaklar. O zaman susalım biz ayıp olacaksa. Yanar işlerin gözlerinde olacak. Mahallenin esnafı düşmanın olacak. Bir de bakarsın aç gözü doymaz. Sen tedbirini al, bize bir şey olmaz. Kapında kırmızı mavi siren. Daha bir şey görmedin abisi sen. Onların ağasına kahvesi ver. Nefretle dolacak kara listen. Yarın selamı bana da ister. Hasret kalıcı bir bizden. Aç müptezel oynamaz biter ister. Hayalimi farkı yok Titanic'ten.
Nefsi müdafaa.
Düşenler düşmüş dostum, vakit az.
Haksıza haklı.
Adil gelecek bize sokaklar.
Kal.
Gözünden düşecekler teker teker. Savaşmayı bilmeyen çeker gider.
Nefsi müdafaa.
Düşenler düşmüş dostum, vakit az.
Haksıza haklı.
Adil gelecek bize sokaklar.
Kal.
Gözünden düşecekler teker teker. Savaşmayı bilmeyen çeker gider.
Gün gelecek kapılar zorlanacak. Herkes bundan pay alacak. Bir de adliye yolları varmış. Bu sokaklar kimlere kalmış? Hadi kim delikanlı? Maddeye düşenler hep geri kaldı. Garibi tekmele kaldır. Özgürlük bir teknede kaldı. Sevda bu, heves mi sandın? Zayıfın hakkında pes etmek vardır. Sus pes etme yandın. Ne dedik oğlum lan, heves mi sandın? Engellemez sokaklar seni. Gerçekleri göreceksen. Elinde ne var bırak yere gitsin. Onlar seni hep sevecekler. Nefsi müdafaa.
Düşenler düşmüş dostum, vakit az.
Haksıza haklı.
Adil gelecek bize sokaklar.
Kal.
Gözünden düşecekler teker teker. Savaşmayı bilmeyen çeker gider.
Nefsi müdafaa.
Düşenler düşmüş dostum, vakit az.
Haksıza haklı.
Adil gelecek bize sokaklar.
Kal.
Gözünden düşecekler teker teker. Savaşmayı bilmeyen çeker gider.
Nefsi müdafaa. Nefsi müdafaa. Nefsi müdafaa.